Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün havuç dilim poğaça yapacağım. Malzemelerimi hemen sayayım. Bir su bardağı yoğurdum var. 200 miligramlık bardakla. Bardaklarımın tamamı 200 miligram ölçüsünde. Bir su bardağı ılık sütüm var. Bir su bardağı ılık suyum var. Ilık suyumun içerisine bir küp yaş maya koydum. Bir tatlı kaşığı şeker ilavesi yaptım, mayam aktif hale gelsin diye. 2 yumurtam var. Yumurtamın bir tanesinin sarısını üzeri için ayıracağım. Diğerini hamurumun içerisine katacağım. Yarım su bardağı sıvı yağım var. 1,5 tatlı kaşığı tuzum var. Şu anda 400 miligramlık bardakla ölçtüğüm unum var. Ne kadar un kullanacağımı toplamda söyleyeceğim en sonunda. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bütün sıvılarımı kabımın içerisine alacağım. Sıvı yağımı boşalttım. Ilık suyumu alıyorum. Mayam aktif hale geldi. Şöyle tamamını boşalttım. Yoğurdumu da boşaltıyorum. Oda sıcaklığında kullandığım malzemelerim. Yumurtamı alıyorum. Dediğim gibi yumurtanın sarısını üzerine ayıracağım. Bir tanenin sarısını. Şöyle hemen ayırıyorum. Üzeri için kullanacağım bunu. Biraz sıvılarımı karıştırayım. Unumu ilave edeceğim. Unun ardından tuzumu ilave edeceğim. Unumun tamamını boşaltıyorum. Ne kadar un gerektiğini söyleyeceğim. Biraz yoğurmam lazım. İkinci bardak unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Hamurumun kıvamının katı olmasını istemiyorum. Yumuşak kıvamlı, elime yapışmayan bir hamur olacak. Bu arada bardak ölçüm 400 miligramlık. Bu arada bardak ölçüm 400 miligramlık. Toplamda hamurumu toparladıktan sonra kaç bardak un kullandığımı tam ölçüyü vereceğim.
Poğaça hamuruma 8 tam bardak, tam su bardağı un kullandım. 200 miligramlık bardak ölçüsü gibi düşünün. Çünkü benim bu bardağım ölçülü. Ona göre 8 su bardağı un kullandım toplamda. Yumuşak bir hamur yoğurdum. 10 dakikaya yakın yoğurdum. Hamurumu toparlayabilmek için elimi sıvı yağ hafif hafif batırıp o şekilde toparladım hamurumu. Güzel kabarması için düzgün yoğrulması gerekiyor. 10 dakika kadar yoğurdum. Şimdi mayalanmaya bırakacağım. Hemen hemen yarım saate yakın mayalandırma yapacağım. Üzerini şimdi hemen kapatacağım. Yarım saat sonra görüşeceğiz. Hamurum mayalandı. Şöyle çok güzel bir hamur oldu. Havasını almak için hafif şöyle fazla ezmeden karıştırıyorum. Şöyle. Bayağı bir hamurum oldu. Çok az bir hamur bundan bırakacağım. Tepsim çünkü orta boy. Elimi hafif yağa batırıyorum. Elime yapışmaması için. Çok güzel yumuşacık bir hamur bu arada. Şöyle hamurumu alıyorum. Biraz küçük mü oldu? Tepsimi ortalayıp yavaşça koydum. Elimi tekrardan yağa batırıp yavaş hareketlerle hamurumu yayacağım. Eşit şekilde tabanına yaymam lazım. Bıçağımın üzerini hafif yağladım. Hamurumun toplanmasını istemiyorum çünkü. Şöyle yavaş hareketlerle kesiyorum. İlk önce dörde böleceğim.
Hamura takıldığı yerde sıvı yağ batırıyorum bıçağımın uç kısmını. Hamurun bir yere toplanıyor yoksa ki. Şeklinin bozulmaması için bu şekilde yapıyorum. Eşit bir şekilde bölmeye çalışıyorum. 3 parça çıkartacağım. 3 havuç dilim. Tamamı bu şekilde olacak. En son ayarlayacağım orayı. Tepsimin orta kısmına küçük bir hamur yerleştiriyorum. Şöyle ufak bir hamur. Bir tarafına tel peyniri yerleştireceğim aralarına. Yarısına. Bir tarafına da maydanozlu peynirli harç hazırladım. Bol maydanozlu, beyaz peynirli. Şu şekilde yapacağım. Dondurucudan çıkardım peynirimi. O yüzden biraz şekilleri yamuk yumuk olmuş. Şekli kaymış ama şöyle tel peynirlerimi yerleştiriyorum. Hafif bastırıyorum ki kabardığı zaman çok yüzeye çıkıp yanmasınlar. Şöyle. Yarısı tel peynirli, yarısı beyaz peynir maydanozlu, bol maydanozlu olacak. Çok güzel oluyor bu arada, yumuşacık oluyor. Yarısına tel peyniri döşedim. Diğer yarısına da hazırladığım beyaz peynirli maydanozlu harcımdan yerleştireceğim. En üzerine de yumurta sarısıyla sıvı yağ karıştırıp süreceğim. Bir 10 dakika tepsi mayası için bekleteceğim. O arada fırınımı ısıtacağım. Davul fırınında pişireceğim bu arada. Onu da belirteyim. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Alt üst kızarana kadar.
Mümkün olduğunca düzgün koymaya çalışıyorum. Maydanozlar yanabiliyor çok üzerinde kalırsa. Şöyle yerleştirmeye çalışıyorum. Son peynirli harcımı yerleştiriyorum, son sırayı. Şöyle mümkün olduğunca biraz bastırıyorum. Maydanozların yanmasını istemiyorum. Çok güzel oluyor bu arada. Denemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Hem çok basit bir tarif, aynı zamanda lezzeti çok güzel. Poğaçamın göbek kısmına küçük bir hamur yerleştirdim. Poğaça hamuru yerleştirdim minik. Birbirinden ayrıldığı için birleştirme amaçlı. Üzerine de zeytin ezmesi gezdiriyorum şöyle. Rengarenk bir poğaçamız olacak. Hem görüntü açısından hem de zeytin ezmesi çok güzel oluyor. Poğaçaya çok yakıştırıyorum ben. Onun için böyle yaptım. İnşallah beğenilir. Kesinlikle sizin de denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Poğaçamın üzerine bir yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. İyice karıştırdım. Üzerine sürüyorum. Tepsi mayası gelene kadar ben bu harcımdan 2 tepsi poğaça çıkarttım. Bu tepsi doldu, orta boy tepsi. Bir de bir küçük tepsi dolacak şekilde hamurum kaldı. 8 bardak undan yaptım toplam. O yüzden hamurum bayağı bir fazla oldu. Yani toplamda 2 tepsi poğaçam çıkmış olacak. Poğaçam hazır. Fırına gitmeye hazır. Fırınımı ısıtıyorum önceden. 10 dakika şimdi bu şekilde bekleteceğim fırınım iyice ısınana kadar. Ondan sonra fırına göndereceğim. Altı üst iyice kızarana kadar pişecek. Sonra sunum aşamasında görüşelim. Poğaçam fırından çıktı. Çok güzel kızardı. Alt üst kızarttım. Orta kısmına sürdüğüm yanmış zannetmeyin. Zeytin ezmesiydi. Çok güzel bir şekilde kızardı. Bir 5-6 dakika bu şekilde bekleteceğim. Sıcaklığı gittikten sonra servis edeceğim. Servis esnasında görüşürüz. Şöyle poğaçamın yumuşaklığını görün istiyorum. Çok sıcak, fazla bastıramıyorum ama pamuk gibi o kadar yumuşak ki. Bakın.
Şöyle bir dilim peynirli maydanozlu olan dilimden çıkartacağım. Sıcak olduğu için biraz dikkatli bir şekilde çıkarmam lazım. Yakıyor çünkü. Şöyle bakın. Gayet pişkin ve yumuşak. Bakın şöyle bastırıyorum ve geriye kabarıyor tekrardan. Kesinlikle çökme yapmıyor. Bir parça da peynirliden, yani tel peynirliden çıkartacağım. Yanmadan. Şöyle. Biraz yakıyor. Sıcakken göstermek istedim. Şöyle şu şekilde. Bakın şöyle. Gayet pişkin. Hatta şöyle bölmeye çalışacağım. Bakın içinin pişkinliğine. Bu şekilde. İçi de bu şekilde. Çok güzel oldu. Yumuşacık, pamuk gibi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Beğenenler de yoruma yorum olarak dönüş yapabilirse çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum bu arada. Çok güzel oldu. Hoşça kalın.